Alo. Kardeşim merhaba. Selamünaleyküm. Selam almadın. Neyse. Netflix'i bağla. Netflix'le mi görüşüyorum ben? Netflix'i bağla. Ha, Netflix. Hı. Tamam, bekliyorum. Ha, alo. Netflix. Bak kardeşim. Bak bir dizi yapmışsınız. Bu nasıl olacak böyle bizim toplum, çocuklar, gençler falan. Hı? E ama öyle olmuyor işte. Yani herkes görebiliyor, belli olmuyor. Kardeşim bizim toplumumuzda var mı böyle şeyler? Bizim ülkemizde böyle şeyler var mı? Bizim genel kültürümüzde, ahlakımızda, örfümüzde, adetimizde böyle şeyler var mı? Nasıl var? Nerede var? Yok. Ben görmedim yani. Ben şu an %98 adına konuşuyorum. Yani ülkede %98 bu diziden rahatsız bir kere kardeşim. Yani siz bu diziyi yapmayacaksınız. Yayınlattırmayacağız yani kardeşim. Yani sen istediğin kadar konuş kardeş. Şimdi şöyle bir durum var. Şimdi ben bu diziye baktım. Bizim bir başrol varmış. O başrolün etrafında dönüyormuş her şey. Adı da Osman'mış galiba. Bütün olay o başrolün etrafında dönüyormuş ve o oğlan biraz yani yoldan çıkmış gibi davranıyormuş biraz. Sapkın bir insanmış. O tabii sakıncalı çocuklara, gençlere özellikle bakıyorlar, özeniyorlar çocuklar. Özeniyorlar, izliyorlar bunları, bakıyorlar. Sonra diyorlar ki aa diyorlar. Ha tabii ya diyorlar. Evet diyorlar. Sonra akılları karışıyor. Gidiyorlar saçma sapan şeylere girişiyorlar kardeş. Yani şimdi biz bu diziyi size zaten çektirmeyeceğiz. Siz çekmişsiniz ama yayınlattırmayacağız. Ne? Yok yok, bende yok. Yok yok yok. Yok, Netflix'im yok yok. İzledim. Hadi izle çabuk izle daima izle izlesene devamlı izle izle izle.com'dan izledim. Tabii açıyorsun görüyorsun. E siz yüklemediniz mi? O da Netflix değil mi? Ya olsun, sonuçta kul şeyi başka şeyler. Bak mesela bizim çocuk da görüyor bunları. Tabii canım. 4.
Yani sonuçta anlamasa bile bir gözü onu görüyor, ekran çarpıyor yani. Yok ben izlemedim ama yani sağdan soldan söylüyorlar tabii, şey yapıyorlar. Ben zaten kullanmıyorum yani, şey yapmıyorum. Çok tasvip ettiğim şeyler de değil. Ama yani tekrar söyleyeyim sana kardeşim, bu bizim örf adetlerimizde, yani bizim kültürümüzde, bizim varoluşumuzda, bizim nasıl söyleyeyim değerlerimize aykırı şeyler. Böyle şeyler yok bizde. Tamam mı kardeşim? Anladın mı sen beni? Sen beni bir dinle, anladın mı sen beni? Lafımı bölme. Ne? Ha? Kim? Ya o ayrı. Oho, saygı duyarız. Çok severiz canım. Zeki Müren bizim o. Yani bunun şarkılarıyla büyüdük Zeki Müren'in. Yani konuyla ne ilgisi var bilmiyorum şu an ama yani Zeki Müren bizim çok önemli bir değerimizdi. Gelmedi onun gibi ses gelmedi. Bülent Ersoy. Neye soruyorsun bunları ya? Bülent Ersoy diva canım yani. Onun gibi ses mi gelmiş şu anda kadının kaç oktavlara nerelere nerelere neler çıkarıyor yani. Şimdi bunlar neyle ne alakası var anlamadım şu an. Neyse kardeşim. Biz toplumun bir düzeni var ve bu toplum düzenini sizin değiştirmenize izin vermeyeceğiz. Tamam mı? Bizim koyduğumuz şekilde, bizim kurduğumuz şekilde biz nasıl olmasını istiyorsak öyle olması gerekiyor. Biz toplumun değerlerinin ne olduğunu, ne olmasına karar vermişsek onun gerçekleşmesini bekleriz. Doğru olan bu şer yuvasını, bu kanalizasyon çukurunu hiç açtırmamaktı da. İşte neyse. Ha bir de unutmayın, sizi sadece Kadıköylüler izler. Başka da kimse izlemez. Tamam. Netflix ya da Netflix ya da neyse artık. Hadi. Tamam. Hadi. Tamam. Hadi. Hadi. Selamımı da almadın, şey yapmadım onu. Ne olduğunuz şey oldu yani öyle. Neyse. Hadi. Tamam. Hadi. Tamam. Alo. Netflix kardeşim. Bak ben bu diziye baktım, biraz inceledim. Güzelmiş ya. Ben beğendim yani. Ama bir sahnede bir devamlılık hatası var. Kadın pencereyi kapatırken hani eve gidiyorlar ya hani oğlanla, hani neyse şey yapmayayım da, eve gidiyorlar da kadın pencereyi kapatıyor. İçerideyken beyaz hırka var, pencereyi kapatırken siyah hırkası var. Hırka değişiyor orada. Onu siz gözden kaçırmışsınız. Tamam. Ha bu arada bayağı sevdiğim bir söz vardı bölümlerden bir tanesi. Daha bitmedi, izliyorum, devam ediyorum. Bak şöyle diyor, bak bu tarz sözleri biraz daha ekleyin böyle şeyler. Bir evlilik nasıl olmalı biliyor musunuz diyor. Bir düğün, bir evlenme sahnesi var.
Bir evlilik nasıl olmalı biliyor musunuz? Akşam eve geldiğinde hanım bana bulaşma dediğinde bulaşmayacak. Veya eve geldiğinde bana ilgi göster falan demeyecek. Muazzam bir söz. Bu repliği çok beğendim. Bu tarz sahneler, daha çok evlilik sahneleri eklenmesi çok güzel olur diye düşünüyorum ben. Çünkü gençler evlenmiyor. Yani Netflix izleye izleye böyle bunları izleye izleye göre göre evlenmiyor. Daha çok evlenme sahnesi eklerseniz eğer tabii daha güzel olur. Değil mi? Aynen. Evet. Tamam. Oldu. Ben bakayım biraz daha izleyeyim de şey yaparım sonra. Tamam. Hadi hoşça kal. Bay bay. Hadi. Hadi tamam, hadi görüşürüz. Tamam hadi bay bay. Tamam.